Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Koç burçlarını 26 Kasım 3 Aralık haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Keyifli güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz da bol olsun arkadaşlar. Güzellikler bu hafta ve ondan sonrasında da tabii ki sizleri bulsun. Bakalım bu hafta kahve falınızda neler çıkmış. Şöyle bir şurayı attıralım ve sizlere şu şekilde göstereyim. Orada bir S harfi var. Aile içi 5 ve S. Bakalım neler. Bu aile içi derken biraz aşk konuları ya da çocuklar konularını da içeriyor. Aslında aileden başlayalım arkadaşlar. Bu haftanın aslında pazartesi bir yardım beklentiniz var. <clears throat> Çok özür dilerim. Şimdi şöyle, haftanın pazartesi günü aslında beklenti içinde olduğunuz bir haber var. Bu haberde biraz yardım beklentiniz de var. Hani bir işe adım atacaksınız, bir yerden telefon beklersiniz. Olumlu bir telefon olur, yardım. Ama bu hane konularıyla alakalı. Belki çocuğunuz, belki eşiniz, birilerinin bir işi olacak. Tabii sizin de olabilir ama bir yardım beklentisi içinde çıkıyorsunuz. Bu yardım iki aşamada gelecek. Salı gününe kadar bu konularla alakalı çözüm bulacağınızı, çünkü kalp görselleriyle de aslında olumlu bir süreç içerisinde olacağınızı düşünüyorum. Mevzunuz çarşamba günü. Parça parça olmuş bir konuda karşınızda duran insanlar var, taraflar var arkadaşlar aslında. Hanede bir kişinin bir mevzusu olur, karşılıklı konuşmalar, atışmalar olabilir. Burada çünkü iki kişi, özellikle bir kişi aslında bir niyetinin üstünde durmuş. Sanki diyor ki bu niyet benim niyetim, ben bunu yapacağım. Bu iş benim işim, ben bunu yapacağım. Yani bir şeyi yapmaya çalışan bir kişi var. Bu onun istediği bir şey. Bu kişi de A harfi de görünüyor bu arada. Sanki bir yere gitmek, birisiyle görüşmek, istekler bu şekilde ama küçük görsellerde çıkmış. Hani hanenizde bir kişi, çocuğunuz belki de birisiyle görüşmek, konuşmak mı istiyor? Burada karşısında durulmuş bir durum var. Yani aile bireyleri bir kişinin karşısında duracak. Bunun siz olduğunuzu düşünmüyorum. Ola ki siz olduğunuz geçilmez bir yol olarak görünüyor. Burada karşıda duran kişiler, aile bireyleri net olarak kararlılar. Beklenti ya da istekler doğrultusunda bir kişinin önünü kapatmış görünüyorlar. Ve burada bu kapalılık da öyle basit aşılacak bir kapalılık değil. Baya baya karşı konulmuş bir mevzuyla alakalı çarşamba günü aile içerisinde bir tartışma, bir karışıklık yaşanabilir. Mesafeli durulan bir alan, konuşmalar, çatışmalar olduktan sonra bu kişiyle araya mesafe, küslük gibi bir durumda olabilir.
Ama sonrasına baktığım zaman ufak tefek konuşmalarla hafta sonuna kadar bu konuyu halledersiniz diye düşünüyorum. Burada ilişki olarak değerlendirecek olursam bunu sizin ilişkinizde beklenti içinde olduğunuz konularla alakalı aslında karşınızda toparlanmamış bir kişi olabilir. Hani beklentilerinize karşılık veremeyecek, dağılmış, toparlanması gerekiyor. Bir zamanda bir sürece ihtiyaç var. Burada bir küslük ya da bir alınganlık, bir darılma durumu söz konusu olabilir ama hafta sonuna doğru geldiğim zaman karşılıklı konuşmalarda aslında güzel görseller var. Sağlık konularına dikkat etmeniz gerekiyor yalnız bu hafta. Hani hafta sonuna kadar kendi sağlığınıza önem verin diyeceğim. Aile içerisinde de biraz yakın çıkıyor. Burada sağlıkla alakalı bazı mevzular yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar çok küçük görsellerde çıktığı için aslında bu hafta bayan izleyiciler için biraz yumurtalık ve böbrek diyebileceğim bir konumda çıkıyor. Erkekler için üşütme, hani geneli üşütme olur diye düşünüyorum. Mevsimsel olabilir diye düşünüyorum ama hafta sonunu cumartesi pazarı yatarak geçirmeyin diyeceğim. Yani hafta sonuna daha yoğun görseller var çünkü. Bu hafta iş konularında neler var? Bir kere işi geçtim. Hemen şurada bir şey var, onu söyleyeyim. Mal konusu arkadaşlar. Yani bir miras olabilir, bir mal alımı ama bir belirsizlik içerisinde bir çekişme hali var. Bu çarşamba günü. Konuyla alakalı gözünüzü o tarafa dikmişsiniz. Haber bekliyor görsellerinde çıkıyorsunuz. 3 aşamalı haber gelecek. Yalnız önünüzü kapatan birisi var. Yeniden alevlenmiş bir konu. Sanki böyle bir yol açılmış da hani evet bak bu olacak dediğiniz geliyor ya, işte haber geldi bundan sonra çözülecek dediğiniz bir mevzuda bir kişinin engeliyle tekrar karşılaşabilirsiniz görseli var. Şimdi geçelim haftaya. Pazartesi, salı yol ve konuşmalar. Bir süredir yattığınız, kulak arkası ettiğiniz bir mevzunun alevlenmesi durumu olabilir ama önü çok açık. Hani bekletmeniz de belki de hayrınız olmuş. Çünkü burada güzel haberlerle birlikte bir konuda yol alacağınız, aktif olacağınız görselleri var. 35 ve 75 rakamı çıkmış. Hani 35 yaşında ya da 75 doğumlu gibi olabilir. Böyle elinizde bir silah. Bu silah da fallarda kendinizi güvensiz karşı tarafa karşı korumak amaçlı hesaplaşmayı da ifade eder aynı şekilde. Yani birisiyle aslında bir hesaplaşmanız, hesap tamamlama ve kendiniz güvenmiyorsunuz bir insana. Yani çok da güvenmediğiniz bir insanla karşılıklı konuşmalar yapabilirsiniz. Ama burada da gene konuşmalardan güzel cevaplar alırsınız. Ta ki çarşambaya kadar aslında haftanız gayet sakin, keyifli, aldığınız haberlerden de keyif alır bir şekilde geçecek. Cuma günü yalnız sıkıntı var arkadaşlar. Cuma'ya bağladığınız işleriniz varsa burada karşınızda bir kişi ikilemde kalmış ve sizin istediğiniz doğrultuda size cevaplar vermeyebilir. Uzayıp giden konuşmalarınız var ve konuşmaların önü kapanıyor.
Yani almayı düşündüğünüz, konuşarak bir hedef doğrultusunda ilerlediğiniz ki burada adım atmış görsellerinde de çıkıyorsunuz. Bir kişi size arkasını dönmüş arkadaşlar. Burada elinde böyle çamurlaşmış bir şeyler var. Bir şeyleri gizlemeye mi çalışıyor? Toparlamak istiyordu, toparlayamıyor mu? Ama karşılık görmeyeceğiniz konuşmalar yaparsınız. Cuma günü kafanızda uzayıp giden, ayaklarınızın altındaki bir boşlukta, hani sanki böyle arabanın patinaj çekmesi gibi bir boşlukta yolunuza devam edeceğiniz görünüyor. Hafta sonunun ana mevzuları aslında bunlar. Çünkü buradaki kişinin ikilemleri ve önünde sonrasında geçip tekrardan konuşmaya çalışıyorsunuz ama her konuşmada farklı farklı sanki şeyler söyleyecek de üstüne bir çizgi çekemeyeceksiniz. Hani tik deriz ya, bir tik atayım da şu konu bitsin, yoluma devam edeyim. Olma imkanı yok diyeceğim. Net olarak söylüyorum. Çünkü burada inatlaşma da var, fikir ayrılığı da var. Neyi bekliyorsanız iki güzel haber alsanız da üstüne tiki çizemiyorsunuz. Hani cevaplar alırsınız belki, tarihler alırsınız ama net olarak elinize geçen bitirdim diyeceğiniz bir mevzu yaşamazsınız. Görselleri var arkadaşlar. Bir de şuradan şöyle şuna bir bakalım. Suyumuz gitmesin ya. Şöyle. Evet, bu haftanın geneli arkadaşlar iş, para, maddi kaynaklar dediğimiz alan. Yani parasal mevzular olabilir, işinizle alakalı mevzular olabilir ve bu mevzularla alakalı konularda mücadele edeceksiniz. Özellikle haftanın yarısından fazlasında aslında bu konularla alakalı mücadeleniz var. Üzerinize yük yaptığınız bir mevzuyu çözmeye çalışacaksınız. Yalnız önünüzde duran insanlar bir topluluk halinde görünüyorlar ve bu topluluğu aşıp böyle kenara çekmeniz, işte ben aştım bunları geçtim demeniz çok zor. Topluluk içerisinde bir kişiyle görüştüğünüzü görüyorum ama bu kişi de böyle çok huysuz, mutsuz, yani geri çekilmiş görsellerinde çıkıyor. Yani bu hafta özellikle haftanın ortasından sonrasında biraz dikkat etmeniz lazım. Orası kapalı. Hani hafta sonuna, yani Perşembe, Cuma'ya iş bırakmamaya bakın diyeceğim. Orada bıraktığınız işlerde sırtınıza yük almış hiçbir gelişme yaşamazsınız görselleri var. Hane konularına baktığım zaman böyle içeriden sıkıntıların içinden fırlamaya çalışan, uzaklaşmaya çalışan insanlar var ama tutuyorsunuz. Genel hatlarıyla çevrenizdeki bir insanı kontrol etmeye çalıştığınız, gözüm üzerinizde dediğiniz görünüyor. O da böyle bir aşağı bir yukarı bir sağ bir sola, yani çocukmuş gibi görsellerde çıkmış aslında. Onu izlediğiniz, görmeye çalıştığınız ya da yaptığına dikkat etmeye çalıştığınız görünüyor ama kuyruğundan yakalamışsınız zaten. Hani sizin dışınıza çıkacak bir kişiymiş gibi de durmuyor. Şurada son bir şey gördüm ama <clears throat> sevgililer için de şunu söyleyebilirim aslında. Birlikteliğinizle alakalı bir sıkıntı yaşamazsınız. Fakat görüşmeleriniz kısıtlanabilir bu hafta. Hani bir kere görüşürsünüz, sonrasında bazı sebeplerden görüşemeyebilirsiniz. Görselleri de şurada ekstradan gördüğüm kadarıyla söylemiş olayım.
Bu hafta nasıl? Bu haftanız bence güzel. Bazı yerlerde çok olumlu cevaplar alacaksınız ama para konularında biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz ya da işinizle alakalı sıkıntı yaşayabilirsiniz ya da eğitim hayatınızda alakalı da sıkıntı yaşayabilirsiniz. O alanı da çünkü ifade ediyor bize. Gördüğüm kadarıyla cuma, perşembe <laughs> dikkat. Aile ilişkilerde ben hani yeni bir aşk olur musunun cevabı olmaz derdim. İlişkilerde de karşınızdaki kişiyi bazı konularda kontrol etmeye çalışabilirsiniz. Burada kontrolden çıkmaya çalışan bir kişi görseli vardı. Zaten anlattıklarım da ortada. İyi bir hafta olsun diliyorum arkadaşlar. Keyif aldığınız bir hafta olsun. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün, yolunuzu aydınlatsın, ışık tutsun diyelim. Şimdi bu hafta astrolojik olarak da yakın akraba, komşu, kardeşler konusunda ani olaylar yaşanabilir. Ani konuşmalar, tartışmalar açık bir hafta. Ay Güneş karesiyle başlıyor. Artı Mars karşıt var. Sinirlenmemeye bakın ya. Hani böyle bir laftan etraf yanar ya hani. O konulara özellikle yakın çevreniz olarak dikkat edebilirsiniz. Gene aynı şekilde ilişkilerde de şu var. Kandırılmamaya dikkat edin arkadaşlar. Hani yeni tanıştığınız insanları biraz daha böyle güvenmek için zaman tanıyın diyebilirim astrolojik olarak bu hafta adına. Gördüklerim bunlardı. Söyleyeceklerim de aslında bu kadardı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.